Ben de bıraktım abi artık yani, ne yapayım. Heh! Mami tahtamı getir. Story'de sorduğum sorunun cevabını bulamayan bazı eşekler var, onları anlatayım.
Getiriyorum.
<laughs>
Samet mesela.
Bazı eşek arkadaşlar var, onlar çözememişler durum. İşlem yapacaksınız diyorum. 177 yazmış. 177 nereden buldun diyorum. Kaç kişiyle tartıştım.
Kafadan yaptım.
177'yi nereden buldun diyorum ya. 177 diyor. Samet de öyle çözdü. Diyorum ki işlem yapacaksın. Eşek işlem yap. Getir buraya.
Eşek bana başta işlem yapacaksın deme. Bu sayılarla yüzü bul dedi.
İşlem yaparak. Bunlar ne peki? Dün Tuana'yla Burak bizdeydi.
Bak rakamlar dememişiz.
Tuana'yla Burak bizdeydi. Tuana'yla beraber birazcık şey çaldık. Neydi lan bunlardan buna koyayım? <laughs> Enstrüman. O piyano çaldık. Piyano değil de işte klavye, MIDI klavye. Herkes çok sormuş arkadaşlar. Söylüyorum, MIDI klavye.
Granny.
Windows kullananlar FL Studio.
Kork.
Mac kullananlarda da Logic'le istediğin efekti verebiliyorsun MIDI klavyeye. İstersen davul bile çalabiliyorsun o MIDI klavyeyle. Evet, sorumuz neydi? Sorumuz neydi?
4 tane 7, bir tane 1 kullanarak
100 bul.
soru bu.
100 bulacaksın.
Arkadaşlar 4 tane 7, bir tane 1 kullanarak 100 elde edeceğiz. Fakat nasıl? Abi nasıl? <laughs> Abiniz?
Hocam nasıl?
Ha, hocam nasıl? Pezevenk, derse gelseydin sene içerisinde öğrenirdin arkadaşlar. Ben bunları hep anlattım. Hiç şimdi hocam bunu işlemedik yapmayın. Bunları bütün sene ben
Hocam tam ekran.
Tam ekran,
anlattım.
Hocam.
tam ekran, tam ekran göremiyorum hocam.
Ulan bilinçaltıma girmiş. Allah kahretsin.
Göremiyorum hocam.
Hocam göremiyorum hocam.
Bütün lise hayatı bilinçaltımda amına koyayım ya.
Tahtayı göremiyorum hocam.
Tahtaya gelemiyorsan gel oğlum, biraz öne otur.
Bu da durup durup bize sarıyor amına koyayım.
<laughs> Bütün lise hayatım bilinçaltıma girmiş.
Ben matematik hocasını sikerim ha. Götü çok güzel.
Bak Google salak salak konuşma oğlum.
Rahat ol, sakin ol.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Pardon hocam.
Tam ekran.
Pardon hocam.
<laughs> Sokucu tayfa.
Arka taraf siz ayrılın. Gugu, Mami ayrılın siz.
Google. Efendim.
Sen geç o tarafa geç.
Tamam hocam.
Kocasıyla boşanıyormuş.
Arkadaşlar 4 tane 7 bir tane 1 var. Dedik ki 4 işlem kullanarak buradan dedim 100 elde edin. Bir kere problem çözerken yapmanızı istediğim mantık şu. 4 işlem diyorum, doğru mu? Baktın ilk akla gelen işlem nedir?
Gugu sigara var mı lan?
Çarpmadır değil mi? Yüksek sayılara ulaşabilmek için. Fakat 7 ile 7'yi çarptım mı?
1 kere 7 49 hocam. 49 buldum 47.
49. Aferin, otur geç 0. Diğer 7'leri de çarp 49. E ne oluyor? Hadi 1 ile de topla. Çünkü çarpım durumunda yine 49.
96 hocam. 96.
99.
99 elde edersin.
Hocam 99 buldum.
Abi 100 bulamadım, 99 olur mu? Olmaz. Arkadaşlar olmaz. Yapmanız gereken...
Hocam dün bir ödev vermişsiniz, bakmadınız. İbo yapmamış.
Bakacağım. Hepsine bakacağım.
Ya Gugu.
Siz yapmanız gereken 4 işlem dendiği için çarpmayı denedin olmuyor mu? Çıkartmayı, toplamayı, bölmeyi, her şeyi denemen lazım. Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorum bence. Evet. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz.
Hocayı ciddiye alamıyorum lan, tipe bak.
Çarpma yaptım, toplama yaptım. Abi çıkartamıyorum bir türlü. O zaman bölme yap. Bölme yap dostum. 7 ile 7'yi böl 1. Bir işimize yarıyor mu? Yaramıyor. Ha ne yapabilirim?
Benim daha çok sakalım var.
Ha ne yapabilirim? Ne yapıyoruz? Ben size hemen gösteriyorum. Arkadaşlar.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Tam önemli yerindesin. Git ama kaçırırsın burayı. Bir daha da anlatmam.
Benim hayallerim o kadar ucuz değil hoca.
Arkadaşlar biraz sessiz olun. Birazdan salacağım zaten. Burayı da anlatayım.
Hocam Gugu uçuyor.
Müfredata. Ben anlattım o zaman yazarım. Ben anlattım olarak yazarım o zaman.
Samet sigaran var mı?
Kardeşim bak şimdi. 1'i 7'ye bölüyorsun. Ne yaptı?
Tuvalete sakladım.
7 hocam 7.
1 bölü 7. Doğru mu?
Doğru.
0,5 0,5.
1 bölü 7'yi 7 ile toplarsam buranın cevabı nedir Gogo?
7 artı 1 bölü 7 hocam buranın cevabı.
Dostum zaten onu soruyorum. 7 artı 1 bölü 7'nin cevabı nedir?
Doğru.
Hocam 7 ki.
Kaçtır burası?
Hocam 50 bölü 7. 50 bölü 7 hocam pardon.
Heh. 50 bölü 7. Arkadaşlar 50 bölü 7'yi ben elde ettim. E hocam elde ettiniz. E ettim ben. Şimdi ne yaptık? 2 tane 7'yi kullandık burada bak. Bu. Bir de 1'i de kullandık. Ne oldu? 2 tane 7'm kaldı. E bunları da toplam durumunda birbirine toplayıp buraya çarpım durumunda yazdığım zaman ne yaptı? 14. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Evet.
Arkadaşlar 7 ile 14 birbirini götürür. 2 kalır buradan. Buradan da arkadaşlar 100 çıkar.
What the fuck?
Hocam ben söyleyecektim de parmak kaldırmaya utandım.
Soru buydu. Bedava, bedava bir soru ya. Sınavda geldi. Bedava bir soru ya.
Hocam Gugu anlamamış.
Bedava soru arkadaşlar. Bunlardan çıkıyor. Her sene bunlardan geliyor 2 tane. O zaman size bir tane daha soru sorayım. Bunu da yayın sonunda anlatacağım.
Aha.
Ama hocam hani bırakacaktınız?
Neyi?
Salacaktınız bizi.
Bunun internette cevabı var mı Mami?
Hangisini?
Var.
Şimdi soracağım sorunu.
Var.
Yok.
Vardır.
<laughs> Sanki Mami kafasından buluyor soruyu. Mami'de öyle bir zeka var.
Arkadaşlar 3 tane 0 kullanarak Arkadaşlar 3 tane 0 kullanarak 3 elde ediniz.
Ben buluyorum abi, ben buldum.
Sadece matematiksel işlemler.
Hocam Google'a 3-0 yaz, cevabı çıkıyor direkt.
Teşekkürler.
Hocam yapayım mı?
Yap.
0 faktöriyel 1'dir. 3 tane 0 faktöriyel artı.
Aferin 100.
Aferin. Aferin.
Yes be.
Bitti.
Neyse sana özel ders vereyim bugün evimde.
<laughs>
<laughs>
Aferin. Yok yok, Nesrin özel derse ihtiyacı yok. O en kötü burssuz %100 burs gidecek. Onu çözmesine gerek yok bunları.
Evet, bu kadar abi. Bu kadar. Beyin fırtınası olur diye paylaştım da bazı çakal arkadaşlar. Abi açtım Google'u hemen oradan baktım. Oğlum o zaman ne anlamı kaldı? Manyak. Sen neden sardın bu manyaklığa çağırım. O zaman sana 3 tane çubukla bir tane ev yaptırtayım <laughs> falan diye böyle. <laughs> Komple buna sarmışım değil mi? Kafayı yemişim bunlarla değil mi?